Merhaba arkadaşlar. Erken çocuklukta gelişim dersinin bir soru çözümünü yapmak istedim sizlerle. Beğendiğim birkaç tane soruyu belirledim. Ee, sanırım on tane soru vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunların hep beraber bir çözümünü yapalım. Öncelikle şimdiden söyleyeyim, ben e, profesyonel değilim. Bu sene ikinci defa K P S S'ye hazırlanan sizin gibi bir e, kişiyim aslında. Ama e, kendim de ben ders çalışırken sürekli ses kaydı alan, görüntü kaydeden bir insanım. Yani tekrarlarımda bunları kullanıyorum. E, dedim ki hani neden insanlarla da paylaşmayayım. O yüzden şimdiden hani dil sürçmeleri olursa, eksikliklerim olursa ma- maruz görün lütfen. İlk sorumuzla başlayalım. Şöyle biraz büyüteceğim. Aşağıdakilerden hangisi ergenlik döneminde ortaya çıkan özelliklerden biri değildir? Bakın bize hangi dönemi soruyor? Ergenliği soruyor ve değildir. Yani ergenlikte olmayan bir şeyi bulmaya çalışacağız. Erkeklerde sakal bıyık olgunlaşması tabii ki de olur. Erkeklerde sakal bıyık çıkar. Üreme organlarının gelişip üreme işlemi için hazır hale gelmesi. Tabii ki de ergenliğin en önemli aslında görevlerinden birisi bu. Üreme organları gelişir. Hızlı boy uzaması ile büyüme atılımının gerçekleşmesi. Evet, boy bir yanda uzar genelde ergenlikte. Denizde bir dursun. Ter kokusunun her iki cinste de keskin bir hal alması. Evet, bu özellikle görülüyor. Ama erken ergenliğe giren kızların demeseydi bu doğruydu. Erkeklerin deseydi doğruydu. Çünkü kızlar ergenliğe erkenden girerse, yani işte göğüsleri yaş-, yaşıtlarından erken büyürse, işte, e, vücut, vücutları erken gelişirse, boyları yaşıtlarından erkenden daha fazla uzarsa, sesleri daha erkenden kalınlaşırsa dışlanırlar. Çünkü kadınlarda sanki böyle kadınların daha kibar, daha minyon olması gerektiğiyle ilgili yanlış bir maalesef algı var biliyorsunuz. Bu da dışlanmalarına sebep oluyor eğer hani bir ana, bir anda olgunlaşırlarsa. Ama erkeklerde öyle değil. Erkekler erkenden işte sakalları çıkarsa, erkenden bıyıkları çıkarsa, sesleri erkenden kalınlaşırsa lider özellikler göstermeye başlıyorlar. Dışlanmıyorlar, aksine imreniyorlar arkadaşları ona. Bunu da unutmayın. Ee, kızlar için erken, e, ergenliğe erken girmek sıkıntıdır, erkekler için değil. Şu diğer soruya bakalım hemen. Günümüzde çocuklar ve ergenlerde yaşanan en önemli sorunlardan biri obezitedir. Dünya Sağlık Örgütü iki bin yılında obeziteyi on ölümcül sağlık sorunu arasına almıştır. A B D'de yapılan araştırmalara göre ergenlerin üçte biri aşırı kiloludur. Bu sorunun kaynağında hamburger, patates kızartması gibi ha-, e, hazır gıdalar. Bakın kaynağı neymiş? Hazır gıdalarmış. Bir de neymiş? Gazlı içeceklermiş. Özellikle ergenliğe girişte ergenlerin aşırı miktarda yağlı yiyecekler tükettikleri ve şirketlerin de bunu desteklemek için büyük boy menüler hazırladıkları bilinmektedir. Obezitenin böyle sorun olması hangisiyle ilişkilidir? Şimdi bakın, kalıtımla ilişkili mi? Hayır. Kalıtım aslında bize annelerimizden, babalarımızdan aktarılan doğal bir mirastır. Bu şekilde bir bilgi yok soruda.
Çevre, çevrenin de etkisi şöyle olabilirdi. Şöyle bir şey söyleseydi cevap çevre olabilirdi aslında. İşte arkadaşlarından görüp bu şekilde alışkanlıklar kazanması, evde işte evdeki beslenme düzeninden dolayı, e, çocuğun böyle bir alışkanlık kazanması ya da işte izlediği çizgi filmlerden etkilenip de, e, obeziteye doğru yol alması gibi şeyler olsaydı çocuğun evet çevreden etkilendiğini söyleyebilirdik. Yaşantı ise aslında alışkanlıklarla, deneyimlerle alakalı bir şey. Yaşantıyla alakalı hiçbir şey yok soruda. Kritik dönem vurgusu göremedim ben. Kritik dönem neydi arkadaşlar? Kritik dönem yaşamın belli dönemleri biliyorsunuz. İnsanlar uyarıcılara daha açıktır. Yani mesela embriyo dönemi. Bu dönemde doku ve tabakalar oluşur ve normalde hani bir insanı etkilemeyecek olan şeyler kritik dönemlerde mesela insanları çok etkiler. Örneğin normalde yanınızda sigara içilmesinden çok fazla etkilenmezsiniz. Evet, hala risk altındasınızdır ama o kadar fazla etkilenmezsiniz. Ama siz embriyoyken bir sigaraya maruz kalırsanız, yani anne karnındayken sakat doğma ihtimaliniz çok yüksek mesela. Kritik dönem böyle bir şey. Çevre etkilerine en açık olunan dönemdir kritik dönem. Ya da işte dil gelişimi açısından kritik dönem mesela sıfır iki yaş. Çevrenin, çevresinde yabancı dil konuşulursa çocuğun o dili öğrenme ihtimali çok yüksek. Ama eğer konuşulmazsa bir daha öğrenmesi çok zor. Örnek veriyorum. Çünkü kritik dönemde kazanılan şeyler kolay kolay unutulmuyor. Ya da kazanılamayanlar da bir daha öğrenilmi-, öğrenilemiyor. Ya da çok zor öğreniliyor. Böyle soruda ben bir belli bir yaş vurgusu, belli bir ay vurgusu, kritik dönem vurgusu vesaire göremedim. Cevap zaten tarihsel zaman. Tarihsel zaman ne demekti? Tarihsel zaman belli dönemde, belli bir, e, çağda olabilir, belli bir senede olabilir. İnsanların, e, hayat şartlarının, yaşam şartlarının, o günün şartlarının insanları etkilemesi olumlu veya olumsuz. Mesela koronavirüs iki bin on dokuz iki bin yirmide insanları çok etkiledi. Mesela özellikle gençleri intiharlar çok arttı. Aileleri, yetişkinleri çok etkiledi. Boşanmalar çok arttı vesaire. E, bu da öyle bir şey aslında. Burada iki bin yılında diyor bakın. Bir de günümüzde vurgusu var. Çocuklar ve ergenlerde yaşanan en önemli sağlık sorunu obeziteymiş. Şöyle düşünebilirsiniz şimdi. Şirketler büyük boy menü hazırlıyor. Çocuklar bunları yiyor, obez oluyor. Bu çevre etkisi değil mi? Hayır arkadaşlar, paragrafa çok dikkatli bakın. Zaten çocuklar obez. Bunu desteklemek için bakın. Bunu desteklemek için şirketler böyle bir şey yapıyor. Demek ki çocuklar zaten obez. Eğer öyle olmasaydı zaten cevap çevre olurdu. Tarihsel zaman. Şimdi eskiden, e, hazır gıdalar mı vardı arkadaşlar? Hazır gıdalar. Bunun temel kaynağı diyor hamburger, patates gibi hazır gıdalardır diyor. Eskiden hazır gıdalar yoktu. Ancak günümüzde, bakın vurguya, günümüzde hazır gıdalar çok yaygın olduğu için çocuklar obez oluyor. Bu da içinde bulunan zamanın bir etkisidir. Umarım tarihsel zamanı anlatabilmişimdir. Bölük etkisi var bir de arkadaşlar, onu da bilin. Tarihsel zamanın bir alt kavramı bölük etkisi şöyle bir şey. Tarihsel zamanın etkisinin farklı yaş gruplarını farklı etkilemesi. Mesela atıyorum arkadaşlar koronavirüs. Koronavirüsün insanları etkilemesi bir tarihsel zaman değil mi? Ama işte koronavirüsün çocukları farklı etkilemesi, yetişkinleri farklı etkilemesi, yaşlıları farklı etmesi. Böyle ayrımlara giderse de bu bölük etkisi olur, unutmayın.
Şimdi şuraya bakalım. Penguenlerin kıyılarda ve kutuplarda yaşadığını bilen ve penguenleri izlediği çizgi filmlerden sonra çok seven Ali, penguenin kuş olduğunu öğrenince şaşırmış ve bazı kuşlar uçamaz şeklinde düşüncesini değiştirmiştir. Bakın düşüncesini ne yapıyor? Ne yapıyor bu çocuk? Affedersiniz, değiştiriyor. Ali'nin yaşamış olduğu süreç hangi kavramla açıklanabilir? Şimdi devresel tepki değil. Devresel tepki ne demek? Yani döngüsel tepki. Bir davranışı çocuğun sürekli tekrar etmesi. Özellikle bebekler çok yapar. Mesela sürekli elini sallaması ya da sürekli çıngırağını sallaması, sürekli ayaklarını çırpması. Bir hareketi defalarca yapması. Soruda böyle bir şey yok. Ben merkezcilik ne demekti? Çocuğu, çocuğun yaşamın merkezine, her olayın merkezine kendini koymasıydı. Ya da sadece kendi bakış açısından her şeyi düşünmesiydi. Konuşması ama sadece kendisi hakkında konuşması mesela. Ya da bir olumsuz olay olduğunda hemen bunun kaynağını kendisi zannetmesi. Annesi babası boşanıyor mesela, diyor ki dün yaramazlık yaptım o yüzden boşandılar gibi. Çünkü çocuk sadece kendiyle alakalı görüyor dünyadaki her olayı. Ama soruda böyle bir şey de yok. Uyma kalsın, özümleme ne demekti? Özümleme çocuğun bir varlığa karşı veya bir kavrama karşı bir bilgi geliştirmesi kendince. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama çocuk ne yapıyor? Öyle bir e, bilgi geliştiriyor. Örneğin mesela sokakta e, köpekleri görüyor. Gösteriyor babasına, baba bunlar ne diyor? Baba da diyor ki onlar köpek oğlum diyor. Gidiyorlar köpeği seviyorlar. Çocuk diyor ki tamam, dört ayaklı e, canlılar köpektir. Böyle bir özümleme edindi kendine, yani bir bilgi. Aslında bu doğru bir bilgi değil değil mi? Dört ayaklı her canlı köpek değil. Ayılar var, işte eşekler var, zürafalar var. Ama çocuk böyle bir bilgi geliştirdi. Doğru mu yanlış mı bizi ilgilendirmez. Çocuk kendince bir mantık buldu mu buldu. İşte özümleme bu. Dengesizlik ne demek? Dengesizlik çocuğun hiç anlamadığı bir şeyle karşılaştığında anlık bir şoka girmesi. Mesela Japonca konuşan birilerini duydu. İşte Hintçe konuşan birilerini duydu. Ne dediklerini anlayabilir mi? Anlayamaz. Başka bir dil olduğunu keşfetti. Yani anlık bir şaşırır, şok olur. İşte bu olay dengesizlik. Cevap uyma. Neden uyma? Çünkü uyma özümlemelerin değiştirilmesidir aslında bir bakıma. Yani mesela çocuğun az önce verdiğim örneği vereyim. Ee, yanından geçen köpeği babasına gösterip babacığım bu ne dediğinde babası köpek demişti ya çocuğa. Çocuk da içinden şey düşünmüştü. O zaman dört ayaklı olanlar köpektir. Daha sonra bir hayvanat bahçesine gidiyorlar çocuk, çocuğuyla babası tekrar. Bu sefer çocuk zürafa görüyor, tamam mı? Diyor ki babacığım bak ne kadar büyük bir köpek. Babası diyor ki hayır bu köpek değil, bunun adı zürafa. Çocuk bu sefer bilgisini değiştiriyor. Ne diyor biliyor musunuz? Dört ayaklı bütün canlılar demek ki köpek değil. Benekli ve uzun boyunlu olanlar zürafa. Bakın bilgisini değiştirdi, yeni bilgi ekledi değil mi? Şemasını genişletti. İşte bu uymadır. Soruya da bakın. Ali şemasını değiştirmiş değil mi? Düşüncesini değiştirmiş. Yani demiş ki demek ki bazı kuşlar uçamayabiliyor. Bu durumda uymaya örnektir. Umarım düzgün bir şekilde izah edebilmişimdir. Çok önemli bu uyma ve özümlemenin farkı. Daha da üstüne siz kendiniz de lütfen örnekler okumaya çalışın. Şuna bakalım. Babası iş yerine giden on sekiz aylık Ahmet, baban nerede şeklinde sorulduğunda baba gitti diye cevap vermiş. Bakın kaç kelimeyle kendini ifade ediyor? İki. Bu önemli.
Ahmet'in böyle konuşması hangisine örnek verilebilir? Alıcı dil ne demekti? Çocuğun kendisine söylenen cümleleri anlaması, çevresinde konuşulanları anlamasıydı. B kalsın. Eksik kurallaştırmayla aşırı kurallaştırma neydi bunlar? Çocuğun öğrendiği dil bilgisi kurallarını ya sadece öğrendiği o durumla sınırlı tutuyor ya da her şeye genelliyor. Mesela atıyorum çocuk simit satan kişilere simitçi dendiğini duydu. Bu sefer bunu her şeye genelliyor. Diyor ki mesela öğretmenci, aşçıcı, terzici. Ya da işte başka bir örnek vereyim. Çocuk birden fazla kitaba kitaplar dendiğini öğreniyor. Annesi diyor ki bak önünde üç dört tane kitap var. O yüzden buna hepsine kitap diyemezsin. Kitaplar demen gerekiyor. Lar çoğul ekidir diyor mesela çocuğa. Çocuk öğreniyor bunu ama sadece kendi kitapları için kullanıyor. Başkalarının kitapları için, dışarıdaki kitaplar için kullanamıyor. Yani dil bilgisi kurallarını ya tek bir şeyle sınırlı tutuyor ya da her şeye genelliyor. Tek sözcüğe baktığımızda tek sözcük Morgem döneminde görülür bu arada. Tek sözcük şudur. Çocuğun tek bir kelimeyle çok şey anlatmaya çalışması. Mesela anneciğim ben çok acıktım bana yemek getirebilir misin diyemez. Mama mama der. Ya da işte ne bileyim e, anneciğim bana oyuncak topumu getirebilir misin diyemez. Sadece top top der. Bakın burada bir kelime var. Telgrafik konuşma ise nedir biliyor musunuz? İki veya üç kelimeyle kendini ifade etmesi. Bakın çocuk baba gitti diyor. Cevap telgrafik konuşmadır. Şuna bakalım. Üniversiteye kayıt yaptırmak için giden bir kız öğrenci işleri bürosunda hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamıştır. Görevliler ne olduğunu sorduklarında sabahtan beri kayıt için okulun alakasız bölümlerine gittiğini, insanlara soru sorduğunda doğru düz cevap vermediklerini ve çok yorulduğunu söylemiştir. Bu öğrencinin ağlaması hangi savunma mekanizmasına örnektir? Bakın bu çocuk üniversiteye gidiyor. Yani gayet de on sekiz yaşın üstünde bir birey değil mi? Büyük bir çocuk yani ne yapıyor ama yorulduğu için hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Normal bir şey mi bu arkadaşlar? Değil aslında. Tabii ki de değil psikolojik açıdan bu. Yani bu e, ihtiyacı giderilmedi diye ya da yoruldu diye ağlamak okul öncesi ve ilkokul deseydi soruda doğru, normal kabul edilebilirdi. Ama üniversite düzeyinde on sekiz yaşın üstündeki bir birey için bu maalesef olumsuzdur. Negatif bir durumdur. Yani çocuk ne yapıyor? Yaşının çok gerisinde davranıyor. İşte gerileme böyle bir davranıştır. Yaşının çok gerisinde davranması. Bunu hemen bir yazayım ben. Siz de bir yere yazın. Bakın kişinin yaşının daha gerisinde davranması. Yazamadım, kusura bakmayın. Bu e, gerilemedir. Kişinin e, yaşının daha gerisinde davranması. Ya da mesela buna nasıl başka bir örnek verebilirim ben? E, yeni doğan kardeşini çok kıskanan bir ortaokul öğrencisi altını ıslatmaya başlamıştır istemsiz şekilde. Bu da gerileme davranıştır. Ya da mesela istediği şeyleri yaptırmak için çocuk gibi konuşan e, hanımefendiler oluyor ya, onlar da aslında gerileme gösteriyor. Yüceltme nedir? Yüceltme toplumda kabul edilmeyecek, e, sıkıntı çıkacak bir olayı, bir durumu olumlu hale getirme. Yani mesela atıyorum şiddetten hoşlanan, şiddetten zevk alan bir insan gidiyor boksör oluyor.
Karşıt tepki geliştirme ise aslında hiç olmadığı gibi davranmak, işte zıt davranmak. Mesela hayvanlardan normalde tiksinen, nefret eden bir insan, insanların yanında böyle çok hayvan haklarını savunan biriymiş gibi davranıyor. Gidip bütün hayvanlara işte merhamet gösteriyor vesaire. Hayal kurmayı zaten biliyoruz. Bedenselleştirme nedir? Bence bu bedenselleştirme önemli. Bedenselleştirme şu: psikolojik sıkıntıların vücuda yansıması. Mesela çok stresten yüzde sivilce çıkartmak. Çok stresten mesela saçların dökülmesi gibi. Şuna bakalım. Hamilelik sırasında annenin çok az miktarda bile alkol kullanımı ortalamanın altında zeka, gelişim gecikmeleri ve yüzde deforme şeklinde görülen fetal alkol sendromuna yol açar. Çocukların hepsinde olmasa bile hamilelikte çok az alkol kullanımı bile fetal alkol sendromu etkilerine yol açabilmektedir. Fetal alkol sendromu hangisiyle açıklanabilir? Şimdi kalıtımla açıklanamaz. Çünkü fetal alkol, alkol sendromu bir insanın doğuştan getirebileceği bir şey değil. Yani mesela bir insan doğuştan şeker hastası olabilir. Ama alkol sendromlu doğamaz bir insan. Ee, anneden babadan aktarılabilecek bir şey değil. Annenin alkol kullanırsa olabileceği bir şey. Ama kalıtım böyle bir şey değildir. Ee, yaşantıya baktığımızda çocuk zaten daha doğmamış. Fetal alkol sendromlu, yani dışarıda mesela doğ, doğup da çocuk bir yaşantı geçirip sonra fetal alkol sendromu olsaydı çocukta evet yaşantının etkisi olabilirdi ama bu çocuk daha anne karnında nasıl bir yaşantı geçirebilir? Kritik dönem vurgusu yok burada. Yani mesela ilk üç ay, hamileliğin ilk üç ayı diye bir aralık belirtmemiş ya da özellikle son dört ay vesaire dememiş. Böyle şeyler demesi gerekiyor kritik dönem olduğunu düşünebilmemiz için. Tarihsel zamanı bir önceki sorularda çok net bir şekilde açıkladığımı aslında düşünüyorum. Cevap çevre. Çevre nedir? Çevrenin etkisi nedir yani çocuğun e, gelişiminde? Biliyorsunuz çevre çocukları olumlu da etkileyebiliyor, olumsuz da etkileyebiliyor. Mesela sigara dumanının bulunduğu bir çevrede sürekli bulunursa çocuk kanser olma ihtimali çok yüksek. Bu çevrenin çocuğa olumsuz bir etkisi. Tabii ki olumlu da olabilir. Mesela sürekli çevresinde e, İngilizce konuşan ebeveynleriyle çocuk büyüyor. Bu sayede erken yaşlarda İngilizceyi söküyor mesela. Bu da çevrenin bir etkisi. Burada da bakın e, anne alkol kullanıyor. Anne alkol kullanıyor. Bakın kalıtsal bir hastalığı yok. Anne alkol kullanıyor. Çocuk da o yüzden fetal alkol sendromlu olarak doğuyor. An- annenin mesela sigara içip çocuğun kanser olması gibi aynı örnek bu. Bu bize çevrenin etkisini gösterir. Bir de şuna bakalım. Videonun da süresi doluyor bu arada. Bu son sorumuz olacak. Aslı ve Selçuk'un babaları çocukken onlarla hiç ilgilenmemiş. Tam tersine son derece kötü davranmıştır. Bu yüzden Aslı ve Selçuk babalarına bakın ne yapıyor? Sevmiyor. Ancak her ikisi de babaları olduğu için saygısızlık yapmıyor ve yaşlanıp hastalandığında istemeseler bile babalarını hastaneye götürüp onunla ilgileniyorlar. Ama normalde bakın istemiyorlar, onu sevmiyorlar. Bu önemli. Onların böyle hareket etmesini sağlayan mekanizma hangisidir? İd olamaz, I D olamaz. I D bu arada nedir? Kişiliğin en ilkel mekanizmasıdır. İçinden geldiği gibi davranmasını ister. Hatta en kötü şeyleri bile bize I D yaptırır. Burada eğer çocuklar I D'ye göre hareket etseler de babalarını sevmedikleri için hastalansa bile umursamazlardı. Ne hali varsa görsün derlerdi. O yüzden cevap I D değil. Ego nedir? Ego orta yolu bulur. I D ile süperegonun ortasını bulur ego. Yani burada mesela şöyle demesi gerekiyordu cevabın ego olması için. İşte onu çok sevmedikleri için arada bir götürüyorlardı, arada bir umursamıyorlardı gibi.
Bilinç öncesi ve bilinç dışıyla hiç alakası yok. İşte bunlar hatırlamak isteyip de hatırlayamadığımız şeyler veya işte hipnoz gibi şeylerle hatırlayabildiğimiz anılarımız falan. Hiç böyle bir şeyle alakası yok. Cevap süperego. Süperego nedir? Kişiliğin ahlaki yanıdır. Ayıp olmasın, işte insanlar bizi kınamasın, saygısızlık olmasın diye e, ahlaklı davranmaya çalışan tarafımızdır süperego. Çocuklar da bakın istemeseler bile ne yapıyorlar? Babalarını yine de hastaneye götürüyorlar. Ne yapmak istemiyorlar çünkü? Saygısızlık yapmak istemiyorlar. İşte süperego buna hizmet eder. Videonun süresi dolmak üzere. O yüzden e, şarjım da bitmek üzere görüyorsunuz. O yüzden ben e, yani ne yapayım? Burada bitireyim bu videoyu. E, depolama <laughs> alanım dolmadan bir anda kapansın da istemiyorum çünkü. Umarım hani dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım sizlere de. Umarım faydalı olmuştur. Umarım memnun kalırsınız ve e, işinize yarar bu video. Bundan sonra işte kendime tekrar amaçlı çektiğim bütün videoları e, bu şekilde sizinle de paylaşmak istiyorum. E, yani kendimde tutmanın sonuçta sadece bana faydası var ama bu şekilde paylaşırsam bir kişiye bile katkım olursa ne mutlu bana. E, umarım bir an evvel hepimiz atanırız. Emeklerimizin karşılığını alırız arkadaşlarım. Hepinize kolay gelsin. Şuraya hemen kalbimizi bırakalım. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.